Sesli Köşe. 10 Mart 2021 Cumhuriyet Gazetesi Barış Doster. Türkiye-Mısır yakınlaşması, İsrail ve Suudi Arabistan. Dış politikada son günlerde Türkiye ve Mısır arasındaki yumuşama dikkat çekiyor. Karşılıklı mesajlar olumlu. Türkiye bu konuda gecikse de sebebi ne olursa olsun Ankara ile Kahire arasında temas kurulması önemli. Bu adım Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki yalnızlığını bir ölçüde kırar. Deniz yetki alanlarının paylaşımında elini güçlendirir. Libya'dan sonra Mısır'la atılan adımların devamının gelmesi, Suriye ile ilişkilerin normalleşmesi, bölge merkezli dış politika izlenmesi için daha çok hamle yapılmalıdır. Akla hemen şu sorular geliyor. Türkiye-Mısır ilişkilerinin seyrini izleyen ülkelerin tavrı ne olacak? İsrail, İran, Körfez ülkeleri nasıl tutum alacaklar? Suudi Arabistan'ın öncülük ettiği Körfez ülkelerinin tavrı önemli. Arap dünyası üzerinde büyük ağırlığı olan Mısır, Suudi Arabistan'dan destek görüyor. İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri iyi. İran'la gerilimi daha da artıracak adımlardan kaçınıyor. Güçlü bir ordusu var. Doğu Akdeniz'de Türkiye karşıtı cephe içinde aktif. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ile son yıllarda yaptığı anlaşmalar biliniyor. Rusya ile ilişkileri dengeli. Türkiye-Suudi Arabistan ilişkileri ise son yıllarda hayli sorunlu. Türkiye'nin Katar'la güçlü ilişkileri ve bu ülkedeki üssü, Suudi Arabistan'ın sözünden çıkmayan Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye karşı tutumu ve PKK, PYD, YPG, FETÖ terör örgütlerine verdiği destek, Cemal Kaşıkçı cinayetinin Türkiye-Suudi Arabistan ilişkilerinde yarattığı gerilim, Suudi Arabistan'ın Türk mallarına uyguladığı boykot, Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi ikilisine Suudi Arabistan'ın verdiği destek ilk akla gelen sorunlar. Liste daha da uzun. Mısır'la Türkiye arasındaki yumuşama son aylarda İsrail'le ilişkilerini normalleştirme adımları atan Arap ülkelerinin izlediği dış politika ile birlikte değerlendirilmeli. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı kuşatmak, etkisini azaltmak için Arap-İsrail ilişkilerini normalleştirmesi yetmez. Bu cepheye mutlaka Türkiye'yi de katmak ister. Mısır'la ilişkilerini normalleştiren Türkiye'nin İsrail'le de ilişkilerini düzeltmesini talep eder. Bu talebi de karşılık bulur. Zira Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkileri bir an önce rayına oturtmak isteyen Türkiye, İsrail'le normalleşmeyi diğer gerekçeleri yanında bu açıdan da arzular. Bu adımları atarken de İsrail'in bölgedeki etkisine, Amerika Birleşik Devletleri nezdindeki önemine, ABD'deki Yahudi lobisinin gücüne, Türkiye-İsrail arasındaki ticarete, Doğu Akdeniz'deki gelişmelere dikkat çeker. Ankara, Türkiye-İsrail ilişkilerini Arap dünyasının ipoteğinden kurtarmalı mıdır? Evet. Arap dünyasının, Müslüman ülkelerin İsrail'le yaşanan sorunlarda Türkiye'den beklentileri yüksek olduğu halde aynı tavrı kendileri göstermekte midir? Hayır.
İsrail söz konusu olunca iç siyasette kamuoyu önünde çok sert konuşanlar ikili görüşmelerde kapalı kapılar ardında sözlerini hayli yumuşatmakta, muhataplarına sıcak mesajlar vermekte midir? Evet. Azerbaycan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti söz konusu olduğunda Arapların tavrı olumlu mudur? Hayır. Sözün özü Amerikancılık, Arapçılık, ihvancılık, mezhepçilik, etnikçilik, NATO'culuk çare değildir. Türkiye dış politikasını Ankara merkezli bir yaklaşımla saptamalı ve uygulamalıdır. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.